Dun din. Dun din din dan dan din dan dan din dan. Nanani. Hey Sovyetler bir gel bir. Ne var? Ha. Ha. Ha.
Bu adam tozdan yapılmış sahte karı gerçek diye satıyordu. Ancak bu durumu fark eden bir kız şüphelenmeye başladı. Kız bu karla kar topu yapmayı denedi ama kar topu hiç oluşmadı. Kar ellerinden toz gibi aşağı döküldü.
Dun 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 dun.
Sonrasında adam bu sahte karı tekrar topladı ve içine biraz su ekledi.
Dun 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 dun.
O zaman bu sahte kar ile düzgün bir kar topu yapmayı başardı. Bu adam
Part 2 bekle. Part 2 bekleyin.